Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine YouTube çekiyorum. Bu sefer çok güzel bir şey var. Bakalım kim? Bakın arkadaşlar, işte bu. Arkadaşlar şimdi fosforlu kalemde 2 artı 2, 3 artı 3 çarpılarla ilgili bir soru soracağım. Burada bir bekleyin. İlk önce şunu bir sil arkadaşlar. Ben kolumla sildiğim için siz yine de şeyle silin, ıslak mendil silin ya da kolunuzla silin. Heh, sildim. Şimdi şu kalem alıyoruz. Lan, lan gitmesin. Kaç TL para verdik. Şimdi 2 çarpı 7 eşittir. Kaç eder arkadaşlar? Cevabımız çok kolay. 2 kere 7 saymayacaksınız. 7 kere 2 cevap 14. Bilenler yoruma yazsın ha. Arkadaşlar arkadan şampan sesi geliyor. Siz ya da duyuyorsunuz. Bir sileyim. Şurayı bir sileyim. Yine kolmu, yine kolmu, yine gel. Ulaşamadım. Arkadaşlar burada da kalem var. Bu benim üçüncü sınıf. Üçüncü sınıf şeyim. Arkadaşlar bir durun. Ben şu poşeti düzeltmem gerekiyor. Yoksa şu poşeti düzeltmem. Arkasını da yazabiliriz ha. Çünkü poşet var. Allah yazmıyor. Şimdi gel bak yazıyorum. Bakın. 2. 2 ile olmasın ya. Yine kolma. Şurada bir bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, oğlum ya bir de.
Her yerim. Şimdi bakın kalemimi aldım. Ya böyle olmasa. Şimdi dur. 5 ile ilgili 5'ler çok kolay. 5 çarpı 26 cevap. Arkadaşlar bakın 5 kere 26 sayın, cevap 130 ya da 135. Cevabımız ne söyleyeyim mi? Zaten 130 dedik. Arkadaşlar bakın 5 arkadaşlar 5 çarpı 26 cevap 130. Dur bakalım 130 mu? Ya siz de bir 5, 10, 15, 25, 30, 35, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 85, 90, 95, 100. 130. Tamam. 21'deyim. 130. 130, 100. Dur ne 110? 110. 110. Yok. 105, 110, 115, 120, 125, 130. Bakın 26 kere saydım. Cevap 20, 130. Ya oğlum bak şuradaki şey. Ya bildiğim 5 dakika. Hadi biz yine devam edelim. Dur ya 8 olmasın. Biz 8'ler 8'ler saymayı bilmiyoruz da. Hadi onlar olsun. 10 çarpı ne çizeyim? 10 çarpı 10 çarpı 100 olsa zaten 10 binlerde olur. 10 çarpı 20. Dur kaç diye. Ben bir hesaplayıp geliyorum. Aa. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 150, 160, 170, 180, 180, 190. Oha, 200 arkadaşlar. Cevap 200. Bilenler vardır zaten. 5. sınıflar ve 3. 4. sınıflar bunu biliyordur inşallah. Hadi. Şimdi soruyoruz arkada. Bu sefer 6 çarpı ya Seyit amca mikrofonum olamadığı için asma videoları çekemiyorum biliyorsunuz. 6 çarpı 8 olsun. 9 dakikada bu videoyu bitiriyorum ya. 6 çarpı 8. 8'ler 8'ler 6 sayın 40'larda oluyor. 48 mi? Bismillahirrahmanirrahim. 3, 18, 24, 30, 36, 36, 36, 42, 48. Bakın bak ben doğru cevapladım ha. 48. 9 dakikada bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Sadece mavi kalemime geçelim. Bu sefer mavi en sevdiğim renk biliyorsunuz. <laughs> Yok, ben 10 dakikada bitireyim bu videoyu daha değil. Ana bu yazmıyordu değil mi? Arkadaşlar bu yazmıyor. 10 çarpı 10 eşittir lan 100. Onar onar 10 kere sayın zaten 110, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi şöyle bir siliyoruz, arkasına geçiyoruz. Haydi bismillah. Ben niye böyle yandırdırmıyorum? Heh. Let's go.
10 çarpı 10 çarpı 100. Cevap 1000. Cevap 1000 arkadaşlar. Yemin diyorum 1000. Arkadaşlar yemin diyorum 10 çarpı 100. Yemin diyorum 1000. Onar onar saymayın. Yüzer yüzer sayın. Şu kardeşim de biraz bağırmış olabilir. Bakın. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Cevap 1000. Yemin billah 1000. Hadi bir iki tane daha soru yapacağız ve bitireceğiz ya. 10 çarpı 5 çarpı 3 eşittir kaç eder? Bu sefer eşittir çarpı 5, 10, 10, 15, 10, 20, 30, 40, 50, 50, 50, 50, 59, 59, 59, 59, 59, 59 değil mi arkadaşlar? 59 yerler abone olsun. Vallahi, vallahi, billahi, ya bunlar biraz bağırmış olabilir. Sonra bak 5 çarpı 4 çarpı 4 eşittir. 4 kere 4 16 16 16 16 16 5 10 15. Dur. Cevap 31. Ve kanalımız bitmiştir arkadaşlar. Lan ben 10 dakikada bitirecek dedim. Gitmişim 12 dakikada bitirmişim. Artık videomuz bitmiştir arkadaşlar. Sizi öpüyorum. Bay bay.